Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Gökberk Demirci'nin kendi sosyal medya hesabından bir paylaşımı herkes tarafından şaşırmış ve bildiğiniz gibi son zamanlar özlem dolu paylaşımlar yapıyor. Bildiğiniz gibi Özge Yağız'la çekimler nedeniyle ayrı kalmışlar. Onun için biliyoruz. Şimdi ise hiçbir şey bilinmeyen ve daha da kötüsü bilmeye ihtiyacı hissetmeyen kişilerin torbaları hazır, fetvalar, yargılar ve ön yargılarla doludur. Neden böyle yapmış arkadaşlar? Kimlere ne söylemek istemiş bilmiyorum. Göründüğü gibi Gökberk Demirci kimese küs arkadaşlar. Bunun için böyle bir şeyler yazmış. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.